Uzay teknolojileri konusunda teknoloji üreten, geliştiren ve ihraç eden bir konuma gelmek için çaba gösteren Türkiye, bu alanda yeni bir yatırımı devreye almaya hazırlanıyor. Airbus DS tarafından üretim süreçleri ve test aşamaları tamamlanan TÜRKSAT 5A uydusu teslim alındı. Uydu sahibi 30 ülkeden biri olan Türkiye'nin 5. nesil haberleşme uydusu TÜRKSAT 5A fırlatma için SpaceX firmasının ABD Florida'da bulunan Cape Canaveral'daki fırlatma merkezine gönderilecek. Uydu, yaklaşık bir ay sürecek hazırlıklar sonrasında Falcon 9 roketi ile 30 Kasım'da uzaya gönderilecek. Türkiye, 31 derece doğu, 42 derece doğu ve 50 derece doğu olmak üzere 3 farklı yörüngede uydu hizmeti veriyor. 42 ve 50 derece doğu yörüngelerini TÜRKSAT uyduları kullanırken 31 derece doğu yörüngesinde kiralık uydu yer alıyor. TÜRKSAT 5A ile 31 derece doğu yörüngesinde kiralık uydu yerine Türkiye'ye ait uydu yerleştirilmiş olacak. TÜRKSAT 5A uydusu ile Türkiye, Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Orta Batı Afrika, Güney Afrika, Akdeniz, Ege Denizi ve Karadeniz'i kapsayan geniş bir coğrafyada TV yayıncılığı ve veri haberleşme hizmetleri sunulacak. TÜRKSAT 5A uydusunun 2021 yılının ikinci çeyreği içinde hizmete başlaması bekleniyor. TÜRKSAT 5A uydusu manevra ömrü ile Türkiye'nin 31 derece doğu yörüngesindeki frekans ve yörünge haklarını güvence altına alacak. Yeni nesil elektrikli itki sistemi kullanılan uydu, 30 yılın üzerinde manevra ömrüne sahip bulunuyor. TÜRKSAT 5A, 10 kW faydalı yük gücü ile hizmete girdiğinde TÜRKSAT filosunun en güçlü uydusu olacak. TÜRKSAT 5B uydusunun da 2021'in ikinci çeyreğinde fırlatılması hedefleniyor. Yeni nesil haberleşme uydularıyla TÜRKSAT, global ölçekte bir uydu operatörü olma yolunda önemli bir adım atacak. Öte yandan milli imkanlarla geliştirilen TÜRKSAT 6A uydusu için de çalışmalar devam ediyor. TÜRKSAT 6A'nın da 2022 yılı içinde fırlatılması hedefleniyor.